Kendine güven ve kendini onlara ezdirme. En büyük yapacağınız tepkimiz yine önce söylüyorum arkadaşlar. Konsantre yeminizi çıkartın. Ya bir ay 2 ay sonra hepiniz kapınıza hepsi kapınıza gelir ya. Kapınıza gelir. Gözünü seveyim dayı der ya. Dersin ki ya oğlum çuvalını 700 liraya veriyordun. 800 liraya veriyor. Ben nasıl alayım dediğinde ya dayı önemli değil. Ben sana 500'den göndereyim. 3 ay vadeli diyecek. Ya garanti veriyorum ya. Ya bir cesaretli olun. Şöyle bir ben yapıyorum de ya. Her gün kaybedeceğinden, her gün kaybedeceğinden, her gün malını kaybedip damını kapatacağından. Bak damını kapatacağına, sarı kızını satıp da çoluk çocuğunu okutmaya uğraşacağında 2 ay 3 ay sıkıntı çek. Ondan sonra kralı sen olursun. Efendisin sen, unutma. Sensin efendi, o değil. Sensin. Sana muhtaç olan